Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgi Kutusu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ise elimizi sık yıkarsak ne olur sorusuna cevaptır arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler. Koronavirüsü ülkemizde yaymaya devam ediyor arkadaşlar. Evde kal sloganıyla başlattığımız bu çalışmada ülkemiz tedbirleri oldukça üst seviyeye getirdi. E, peki arkadaşlar, bu aldığımız tedbirler bizim sağlığımızı tehdit edebilir mi? Mesela kolonya dökmek, elimizi sık yıkamak ne gibi sorunlara yol açar? İşte bunun cevabını bu videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, koronadan korunmanın en iyi yöntemlerinden biri el yıkamaktır. Ancak bu elimizi oldukça sık yıkarsak kimyasallardan dolayı arkadaşlar elimiz tahriş olabilir. Eğer böyle sorun yaşamasını istemiyorsanız ya doğal sabun alın arkadaşlar veya elinizi gerekmedikçe yıkamayın. Yani sık sık yıkayın ama arkadaşlar oldukça sık yıkarsanız eliniz tahriş olabilir. Bu yüzden doğal sabun kullanmayı tercih edin arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Lütfen ülkemizin yaşadığı şu zor günlerde evimizde kalalım ve bu günleri inşallah geçirelim. Güzel günlere tekrar dönelim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.